Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda çiftliğe geldim. Çiftliğe geldim ama moralim sıfır. Ne yazık ki güvercinlerimi sansar boğmuş atmış. Koyunlarım zehirlendi. Ottan zehirlendi diyorlar. Hepsi öldü. Gel buraya. Rusya. Gel. Koyunlarım zehirlendi, öldü. Maalesef. Bütün emeklerim boşa gitti. Şöyle göstereyim. Sansar girmiş. Şuradan teli açmış. Nasıl açmışsa. Şuradan bir yerden girmiş. Buradan girmiş. Kapağı da açıp içeri girmiş. Bütün güvercinleri boğmuş. Şuradaki kapak vardı. Bütün güvercinleri boğmuş maalesef. Ona bir canım sıkıldı zaten. Aradan on gün geçti, koyunları kaybettik. Ottan zehirlendi diyor dediler. Bilmiyorum artık biri mi zehirlen, zehirledi. Ottan mı zehirlendiler? Gerçekten moralim acayip bozuldu. En çok etkileyen de Çilli hamileydi. İki gün sonra doğum yapacaktı. Maalesef Çilli de bebekleri karnında inliye inliye ölmüş hayvan. Bir şeyler yapalım diyoruz ama bir türlü şansımız yaver gitmiyor arkadaşlar. Ondan öncesinde de zaten biz onu çiftleştirdik, yavrularını doğurttuk. on iki yavru yaptı, beşi öldü maalesef. Ondan sonra bir yavru durup dururken öldü. Bir yavru durup dururken öldü. Öteki kovaya düştü. Dişi vardı bir tane. Kovaya düşmüş hayvan. Su içeyim derken boğularak öldü. O da bir canımı sıktı.
Sürekli böyle ölümlerle maalesef iki ay geçirdim. Ama yapacak bir şey yok. beş tane yavru kalmıştı. Bunu sahiplendirdim burada bir arkadaşa. iki tane kuzu verecek bana. Biraz moralim bozuk, bozuldu. Ee, bir daha yapmayacağım dedim ama iki tane kuzu verecek bu yavruya karşılık. Onu alacağım. Ama bu, bu e, Nisan'da doğumlar başlayacak. O zaman alacağım. Bir yavru Samet'te kaldı. İki tane Gaziantep'e yolladık. Onlar da göreve gidecek koyuna. Bu yavru da koyuna gidecek. Ee, bir yavru İstanbul'da Pendik'e verdik. Ekrem diye bir kardeşimize. Zaten beş tane yavru kalmıştı. Oğuz abiye vereceğim yavru. Burada İstanbul'dan gelen bir abimiz var. Ona söz verdik. Hayvan durup dururken öldü. Enteresan bir iki ay geçirdim. Hep hayvan ölümleri. Gerçekten moralim acayip bozuktu. Buraya geldim, bakalım inşallah. Biraz rahatlarız. Ne öyle? Küçük adam da biz onun oğlu. Getir kızım. Getir Lucia. Dur oğlum, üstüne basacağım. Kuş sesleri insanı dinlendiriyor gerçekten. Şöyle göstereyim. Akşam üzeri. Güneş batmak üzere. Gel. Böyle arkadaşlar. Maalesef bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Emek veriyoruz ama emeklerimiz hep boşa gidiyor. Planlarım vardı. O yavruları alıp e, erkeğini satıp erkeklerini, kuzuların dişlerini tutacaktım. Buna karşılık alacağım. E, koçu da kuzuyu da koç yapacaktım. Damızlık. Kullanacaktık ama olmadı maalesef. Bakalım her şeyin hayırlısı. Başında durmayınca böyle oluyor. Maalesef. Bu kısa bir video yaptım böyle. Sizi haberdar etmek için. Güzel videolar atacağım burada olduğum sürece. yedi sekiz gün buradayım. O süre zarfında videolar atacağım. Herkese iyi akşamlar.